Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gezeceğiz.
A V M'leri.
Bugün neredeyiz biliyor musunuz? Bugün şu an e, Penguenli bir dükkandayız.
Penguen.
Yani kıyafet mağazasındayız. E, kıyafet bakıyoruz. Birazdan A V M'ye gideceğiz. Orada görürsünüz bizi. Şimdi ben Efe'nin kameramanı olacağım ve Efe'yi çekeceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle hemen hemen takip etmenizi istiyorum. Size öpüyorum.
Abone ve like atmayı unutmayın. Devam ediyoruz. Ne yapacağız?
Devam ediyoruz. Hadi o zaman başlayalım.
Başlayalım hadi gel.
Efe, Efe gel azıcık laf at. Bebeğe laf at gel.
Ne? Ee...
Oğlum ne video çeken çocuğu?
Alo.
Kızım bunun kalıbı da var. Be beden, bir beden birini getirsin mi? Aa, benim hiç kafam yok.
Oğlum çocuğu da mı koyacaksın?
Aa, bak bak.
Evet.
Tamam.
Bak bak.
Tut bir şunu.
Bir de diyor sen small'sindir diyor. Değil lan bu diyor.
Oğlum kameraman benim.
kırk beden miydi neydi bu? Aa yok Şahin. Şu zaten bak şu çok iyi. Bunu Sen bana başka pantolon getirmiş miydin? He? Pantolon mu? Bak şunu. Şunu X large.
Tamam çekmeyeceğim.
Hadi oğlum yeter artık çocukla ilgilendiğimiz yirmi saniyedir.
Şahide. He?
Daha çok şey yapacağız çünkü hadi.
Anlamadım. Başka pantolon sadece X'im var.
Hadi.
Sadece X'ini aldım. Tamam yok. Başka yok.
Anne. Anne bebeği sakinleştirdiğim bu kadar.
Olur mu ki bana? Tamam. Bir deneyeyim.
Anne bebeği sakinleştirdiğim bu kadar. Aşkım ben geleceğim. Tamam mı?
Ya ben bu ayağımdakini çok sevdim ya.
Kafası bir lira kadar.
Ama içim gözüküyor mu? Evet gözüküyor.
Oğlum dur bak kafası bir lira kadar. Hadi gel. Yağmur gel.
Bu large mı?
Yağmur gel hadi.
Nasıl large kız bu?
Yağmur gelsene.
Ben şu ayağımdakini çıkarayım.
Yağmur gelsene lan.
Tuğçe.
Oğlum sensin kameraman, ben miyim? YouTube kanalı sahibi benim.
Tamam. Arkadaşlar beni de sırada göreceksiniz.
Oğlum kameramanlar yukarıdan tutar, aşağıdan mı tutar şöyle? Oğlum çok
Önüme geçsene.
Bakın burada birisini buldum. Mehmetler. Wow, güzelmiş.
Efe terbiyesizlik.
Oğlum gel hadi.
Gel.
Şunu birisini basıp
Hayır sakın.
Oğlum sekesine bas.
Tamam hadi gel. Üst kata çıkalım. Üst kata mı çıksak?
Tamam gelsin.
Efe gel be.
Benim göz. Sahibi benim. Oğlum mister Beast bir video çekerek bir milyon abone oldu.
Gölgede çekeyim, güneşte gözükmüyorsun. Üste çıkacağım. Oh, Allah. Gel. Bir gel. Kameram ben oldu. Sen yürü benim üstüme doğru, ben de arkaya gideceğim. Öyle havalı oluyor. Ama yakından değil, yakından değil. Görünmüyorsun. Tamam şimdi üst tarafa doğru. Tamam lan. Aynaya gideceğim. Şimdi. Şimdi arkadaşlar biraz sonra A V M'ye gideceğiz.
Buraya saklanacağız arkadaşlar. Burada elli yıl kalacağız.
Hayır. Gel. Şu aynayı gördün mü?
Gördüm.
Buna bak.
Oğlum ben de mi kal?
Crop.
Sen değilsin YouTuber. Gel.
Efe ben de YouTuber'ım. Ben de varım.
Değilsin. Sen aç. Sen mi açtın YouTube'u? Ben mi?
Ha, sen açtın ama ben de YouTuber'ım.
Tamam al bakayım al. Sen kameraman ve YouTuber'sın.
Çok gizli bir yer biliyorum. Gel. Efe gel. Efe gel. Hepsini çekeceğim.
Oğlum on dakikaya geçmesin o. O on dakikaya geçmesin. Videoyu sonlandırek ya.
Şu an mı?
Kaç dakikalık video? Bir bakayım arkadaşlar bir dakika. Bir dakika. Ve altı dakika.
Arkadaşlar saf saf bakıyor ya.
altı dakika. altı dakika hiç fena değil kalsın.
Üst kata çıkacağız. Efe gel. Efe saklanırsa.
Oğlum sen erkek misin?
Değilim. Ay pislik. Pislik.
Oğlum burada bizim burada ya.
Tamam hadi videoyu kapat.